Arkadaşlar Warface'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Sıhhiyeci olarak oynuyorum ve Sıhhiyeci'nin M C iki yüz elli beş mi ne silahıydı galiba bu. Bu nasıl bir silah bilmiyorum, anasını satayım. Bakalım bende neler var. Evet, bununla cam falan basıyorum herhalde. Bakalım oynayabilecek miyiz? Çok önemli. Bunu seri tutturmam lazım. Ananı satayım! <laughs> Aa, çok güzel. Çok güzel. Rakibi yok ediyor. Böyle bir silah yok. Of. <laughs> Kanka sana yemin billahi diyorum, adam var ya kayarak öldü.
Tek mi atıyor?
Direkt tek atıyor direkt. Aa, bunu tek atmadı. Allah çarpsın bir vuruşun zank. Kanka altı yüz hasarı var. Hani yemezse altı yüz hasarı adam bir ibnelik vardır yani. Kesinlikle bir ibnelik vardır. Arkadaşlar amacım bu sınıfta çok çok iyi oynayamayabilirim. Makine sınıfında tabii ki de çok daha iyi oynarım ama bu sınıfı da denemek istiyorum.
Ne amına be ya.
Aa, ben de bastım da maalesef adam benden önce davrandı.
Değişik silah olmuş. Adamlar bin yedi basmışlar lan.
Tabii değişik silahla oyna. Maksat çok kill almak değil, değişik sınıf, sınıflarla oynayabilmek. Aha, nasıl? Abi bu çok sağlam sıkan bir silah, sen iyi misin? Oy oy. Arkadaşlar bununla da oynamaya çalışıyorum. Sizlere yeni içerik üretmek için. Aa, Allah çarpsın ölmesi lazım. Arkadaşlar bunu videodan izlersiniz. Yok abicim, ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Eğimim o kadar da kötü değil benim yani.
Allah size pompayla yargılar.
Gel bakayım.
Hepsi üst taraftalar ha.
üç, iki. Aa. Üst taraftaysa çek el bombasını. Bir tane gönder. Öldü. Allah, kill geldi vallahi. Gel. Abi ya yok böyle bir şey ya. Lan oğlum. Aa! Allah çarpsın ben sana bir şey söyleyeyim mi? Az önce vurduğum lavuğun kesin ölmesi lazım. altı yüz hasarı var bu silahın, ben yanlış bilmiyorsam. Yani headshot'a kafana sen şey geçirsen. Tank zırhı geçirsen yine deler bu, tövbe estağfurullah be. Oy, bunu vuramadık, bunu vuramadık. Bakalım. Kanka neredesin? Ananı satayım. Zıplayarak vurdum. Zıplayarak bununla tek attım. Ne? Arkadaşlar vallahi hepsinde ölmesi lazım ya. Videoyu gerçekten izlersiniz yani. Yok böyle bir şey. Kafayı iyi denk getiriyorum ama ölmeleri çok zor. Zırhları falan var kesinlikle yani. Kanka çekil. Kanka çekil çekil çekil. Bir kill gelir mi? El bombasına geldi mi? Gelmedi. Ne yapıyoruz? Gelen rakibe böyle tek atıyoruz. Oy! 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 Allah'ım! Allah'ım bu nasıl bir eğim?
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel, almadık. Alama. Aa, ben duvar arkasına geçtim, öldüm. Olsun. F P S ile alakalı bir sıkıntı olabilir. Hem kayıt alıp hem de e, oynamak sıkıntı yaratabiliyor bazen arkadaşlar. Çünkü bilgisayar dünyanın en kötü bilgisayarı. Bunu geçiyoruz. El bombasını şöyle bir çekiyoruz arkadaşlar. Elimize tutuyoruz. Orada bir adam vardır. Bir atıyoruz. Bir tane kill geliyor mu? Gelmedi. E, ne yapıyoruz o zaman? Sağlı dönüyoruz. Sollu dönüyoruz. Arkadaş... Ah, ben var ya bir saniye daha erken görseydim o arkadaşı headshot atardım. Neyse, yeni silahlarla oynamaya devam. Maksat şey yapmak ya. Eğlenceli içerik üretmek. Böyle kill kasmak falan değil yani. Bu silah da çok güzel, eğlenceli. Hoşuma gitti. Rakip bizi yeniyor. Olsun. Ney? Oy! Tamam. Kayarak öldürmede bir daha şov. Hadi yapma be, yapma be, yapma. Biraz F P S'im keşke insanlardan daha iyi olsaydı. Daha da iyi olsaydı daha da çok güzel oynardım. Ama yine tek atmalarım o kadar başarısız değil. O, o yen, onu yemen lazım abi. Bak afiyet olsun da. Ay a, kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yok böyle şov. Bak yenilsek de yok. Zıplayarak bu silahla adam vuruyorum kanka. Kill gelmedi. Ananı satayım, adam bizi aldı. Hem de iki, üç kişiyi almış. Adam bir el bombasına üç kişiyi aldı, biliyor musun?
Her tarafta sniper'cı var ya, ben sniper mı?
Ananı satayım, bu ne? Bu ne kanka, bu ne? Ben ne yaptım? Kanka ben şükürler olsun eğimim iyiymiş birazcık, <laughs> onu anladım arkadaşlar. Abi yapma. Çık oradan. Çık bir, iki, üç gelirsin. Bizim adamı aldın mı? Alamadı. Alacak ama. Allah, bir şey söyleyeceğim. Yapma kanka. Omzuna omzuna denk gelmedi yani. Kafaya denk geldi o. Alsın, devam. Devam. Kötü oynuyoruz. Çok kötü oynuyorum ama maalesef yapacak bir şey yok. Bu silahla oynuyorum. Ney sağda. Oy, geçmiş olsun.
Ne oldu?
Geçmiş olsun. Aha, o da bana geçmiş olsun dedi. Sniper'lı adam orada ne işi var oğlum? Bizim makineler var ya, bir şey yaramıyor, ben sana söyleyeyim. Bizim makineler var ya kanka. Bıraksınlar oyunu. Bizim makineler oyunu bıraksın. Ben burada zevkine oyun oynuyoruz. Yani neredeyse onlara geçeceğiz ya. Böyle bir şey olamaz.
Ulan sniper aldım ben yargı dağıtıyorum.
Ben de ya şey yaptım, bu keskin nişancı gibi sıhhiyeci silahını aldım. Geldin mi? Şuradan sağdan gelen var mı? Lan neredesin kanka? Kanka buradan yer misin el bombasını? Hadi bakayım, afiyet olsun. Ki gelir mi? Gelmedi.
Oğlum adam tepelerde geziyor, bir kere sıkmıyor ya.
Evet evet sıkmıyor. Bizim sniper'larda bir şey, bize bir şeylerde bir sıkıntı var. Makinelilerde. Onun ölmesi gerekiyor. Senin canın çok az kanka. Hasar. Bunun hasarı çok yüksek. Senin hasar çok yüksek kanka. Kusura bakma ya. Farriya mısın nesin? Sen kesin gitmiştin de. Neyse hadi bakalım. Onların taktığı bir yelek var ya da kask var arkadaşlar. Benim silahım o kadar güçlü. Kanka bu da ölecek. Bu da kesinlikle ölmesi lazım. Ke Aa, aa görüyorsunuz. Oyun hataları görüyorsunuz. Kendimi göstermedim bile. Kanka adam çatıdaki sniper'cıyı vuramıyor. Konteynerin sağındaki adamı vuramıyor. Bak yazıklar olsun bizim ekibe var ya, bizim ekip çöp yani ya. Ulan makineliği kullanmıyoruz, sniper kullanıyoruz. Bizimkileri geçtik ya. Abi o iki tane altı yüzlük gidiyse, ölmüyorsa ben zaten bir, yapabileceğim bir şey yok yani. <laughs> Yapabileceğim kesinlikle bir şey yok. Farklı sınıflar denemeye çalışıyorum. Adam yukarıda bizimkini öldürecek. Gel. Gel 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 gel. El bombası çok güzel yere attı. Çok güzel yere attı. Ben de ona bir güzel el bombası atar mıyım? Attım. Bir kill gelir mi? Gelmedi. Adamlar karşıda. Çık karşıdan. Ya kardeşim Farya, yemin ederim sen okumuş üflenmişsin. Tövbe estağfurullah ya. Çok kötü oynadım. Fazla ölmeye başladım.
Oğlum adam nereye pusmuş ya, vurmuyor ya.
Evet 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 ya. Vurmuyorlar abi. Allah'ım ya.
Oo.
Ulan iki dakika makineli, hadi be oğlum be. Makineliler kendinize gelin ya. Ben illa şimdi makineyi mi alayım oyunu kazanmak için anasını satayım. Bunu yeme. Abi buna ölmesi gerekiyor. Ben farklı silah da deneyeceğim ya. Şöyle bir el bombasına bir kill geldi mi? Gelmez. Abi kafaya yiyorsun sen ya. Sağdan geldi. Dikkat dikkat. Canı çok az, canı çok az. El bombası geldi. Ay senin el bombanı ben yiyeceğim şimdi. Havada vuracağım seni bak. Ah vuruyordum. Yemin ederim vuruyordum. Yemin ederim vuruyordum. Çok öldüm ya. Ben de çok öldüm arkadaşlar. Sırf bu silah yüzünden var ya, acayip çok öldüm.
Challenge yapıyor ha.
Ama challenge yapıyoruz aynen. Daha fazla kill almaya çalışıyorum. Kendimi zorlamaya çalışıyorum. Ney? Bak arkadaşlar bunu sonradan gerçekten full ben de izleyeceğim. Ya bu adamın ölmesi gerekiyor. Farriya mısın nesin? İmkansız yani senin ölmemen. Oy bizimki çok iyi vurdu.
Bak ben vurdu ha.
Vallahi kanka tam beni kurtardın.
Gel çık buradan. Çık buradan. Çıkmadı. Sağda mı? Oy, Farya'nın omzuna vurduk. Adamsınız. Farya'yı orada indirin. Yenilsek de hiç fark etmiyor. Challenge zamanı. Çok öldük ama olsun. Ona da vurdum. El bombasını buradan atıyorum. İçeride birisi var gibi. Orada mısın? Çık. Çıkmadı. Demek ki orada değil. Sol dolu mu? Sol dolu.
Ya sağ taraf full.
Ay, böyle bir şey yok ya. Var ya, video kesinlikle sonradan kaydını ben de izleyeceğim. Yani arkadaşlar yenildik ama olsun. Bir challenge yapmaya çalıştık.
Ben sniper.
Elimizdeki tekli sniper tarzında olan sıhhiyeci silahını denemeye çalıştık. Bence iyi oynadığımı düşünüyorum. Çok fazla öldüm. O da hani hep böyle bir kill kasmak içindi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Farklı sınıflarda, farklı silahlarla dolu video gelecek. Hoşçakalın.